Bugün 13 Ekim, Ankara'nın başkent olarak ilan edildiği gün. Atatürk düşmanların ülkemizi işgal ettiğini görünce çeşitli yerlerde kongreler düzenledi ve ardından da halkta milli beraberlik duygusunu uyandırarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. İlk başta meclisi kurması gerekiyordu ve stratejik konumundan dolayı meclisin kurulacağı yeri Ankara olarak seçti ve bu sayede de savaş Ankara'dan yönetildi. Savaş bitti ve biz kazandık ama sırada Cumhuriyet'in ilanı vardı. Cumhuriyet'in ilanından önce başkentin seçilmesi gerekiyordu. Çünkü biliyorsunuz, her bağımsız ülkenin bir başkenti olur. Aslında Atatürk daha en baştan meclisi Ankara'da kurarak Ankara'nın coğrafi önemini bize belirtmiş oldu. Bu sayede de başkent Ankara olarak seçildi. Ardından 16 gün sonra, yani 29 Ekim'de de Cumhuriyet ilan edildi ve bu sayede Türkiye Cumhuriyeti kurulmuş oldu. Ben de bir Ankaralı olarak 13 Ekim Ankara'nın başkent olarak ilan edildiği günü hepimiz için kutlu olsun.